DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX kripto para borsasından herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma Zeynep Lütfi Yaman ve sizlerle birlikte yirmi sekiz henüz hafta aslında kripto para piyasası güzel bir haftayı atlattık diyebiliriz. Ethereum tarafı E T F'ler aslında beklenenin aksine sürpriz bir şekilde onaylandı arkadaşlar ve sonrasında Ethereum tarafında da diğer altcoin'ler tarafında, hatta da Bitcoin tarafında da çok güzel bir fiyatlama yaşandı. Biraz sonra zaten fiyatlamaların detaylarına tekrardan bakıyor olacağız ama bunun yanı sıra da fiyatlamaların biraz daha geriye çekildiğini söyleyebilirim. Çünkü iki bin on dört sene para borsası olan M T G O X borsası vardı ve, e, siber saldırıya uğradı. Bu siber saldırının da bizlere yükü kırk beş milyar dolarlık bir olarak geri döndü arkadaşlar ve, e, iki bin on dörtten bu yana da hala bu mahkeme süreci devam ediyor. Yaklaşık olarak on senedir mahkeme halindeler, e, dava halindeler. Yatırımcılar ve borsa arasındaki süreç hala devam ediyor diyebiliriz. Ama, e, bugün itibariyle aslında bir yedi bin adet Bitcoin gerçekleşti. Yaklaşık olarak bu rakam yüz yedi bin diyorum. E, ve sonrasında da bu taşımanın sonrasında, e, bu Bitcoin'lerin satılabileceği ihtimaline karşın aslında biraz daha korkuyla beraber de Bitcoin gerçekleşti. Yani satış işlemi gerçekleştiler diyebiliriz. Bu da piyasayı negatif etkiledi arkadaşlar. Bitcoin'e nazaran biraz daha Ethereum tarafında hani biraz pozitiflik görünüyor gibi olsa da yine de genel itibariyle piyasamız kırmızılı diyebiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra da A B D tarafında aslında, e, yetkililer, F E D yetkilileri ve Senato yetkilileri tarafından aslında, e, yasa tasarısı çıkarıldı ve bu yasa tasarısı içeriği de C B D C'nin aslında dijital varlık çıkarabilir, e, çıkarabileceği ya da çıkaramayacağı ile alakalı bir durumdu. E, bu tasarı onaylandı, Senato'ya gitti ve Senato'dan geçip geçmeyeceği henüz belirsiz. Ülkemizde paralarla alakalı bir yasa tasarısı vardı. Mecliste sunuldu. E, çok bir detaylandırma, bir kapsamlı, e, tasarı değildi açıkçası. Bunu daha da önümüzdeki süreçlerde detaylandırılacağını, detaylandırılacağıyla ilgili birkaç tane hani fikir söylemiştim geçtiğimiz yayınlarda. E, bizim ülkemizde bu gibi güzel gelişmeler, kripto para açısından güzel gelişmeler yaşansa da A B D tarafı özellikle seçim öncesinde Trump'ın da kaybedeceği düşünülüyor ki daha öncesinde de başkanlık yapmıştı A B D tarafından.
Ki büyük ihtimalle de kaybedebilir. Yani orada da belli de olmayabilir ama yine süreç e, kaybedileceğiyle alakalı öngörüler de mevcut. Seçim öncesinde de böyle bir durum yer aldı arkadaşlar. Bakalım Trump çünkü e, kripto parayla alakalı e, bağış almaya, donate almaya başladı gibi. E, o biraz pozitif yaklaşırken taraf biraz daha sert ve e, agresif yaklaşıyor diyebiliriz. Bu da oradaki süreci nasıl etkileyecek Kasım ayı içerisinde görüyor olacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle ekonomik takvimden tekrardan bir başlıyorum. Ardından da sürecimiz yine son fiyatlamalar, haber gelişmeleri ve yine teknik analizle videomuzu ve yayınımızı sonlandırıyor olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle dünü atlattık arkadaşlar. Bugüne geçiyoruz. A B D tarafında e, beni açıklanacak. Saat on yedide beklentiler doksan altıya düşmesi tüketimin. Bunun yanı sıra Perşembe günü odaklandığımızda da A B D tarafında gayri safi yurt hasıla birinci çeyreklik ve birinci çeyreklik revizesi açıklanıyor arkadaşlar. dörtten bir virgül üçe düşmesi bekleniyor. Her perşembe olduğu gibi haklarından yararlanma başvurularını alacağız. iki yüz bine yükselmesi yönünde bir beklenti sahip ham petrol var. Cuma gününe bakacak olursak arkadaşlar P M I verisini alacağız. Satın endeksi. E, yurt için saat on sıfırda gayri safi yurt içi hasıla verisini alıyor olacağız çeyreklik. Ve e, Cuma günü yine Avrupa bölgesinden, Euro bölgesinden fiyat endeksi yani TÜFE yani enflasyon verisini alacağız ve onlarda da aslında Mayıs ayının verisinin bir miktar yükselmesi yönünde bir beklentiye sahip arkadaşlar ama yine de oldukça güzel ilerlediklerini söyleyebilirim. Ve sonrasında da A B D tarafında çekirdek tüketim giderleri ve fiyat endeksi fiyat listesine bekliyor olacağız arkadaşlar. Emtia tarafında bu arada çok güzel bir yükseliş var. Ee, tarım tarafında da güzel yükselişler söz konusu. Değerli metaller tarafında da aslında yükselişler söz konusu arkadaşlar. Gümüş tarafında da gerçekten e, aldı başını kazandırdı en azından. E, endekslere bakacak olursak borsa tarafında bugün itibariyle bir miktar düşüşlerin yaşandığını söyleyebiliriz. sıfır dört ile beraber ve on bin altı yüz otuz bir puan seviyesinde fazla on doğru yükseldiğini gözlemliyoruz. E, bunun yanı sıra A B D endeksine bakacak olursak battılar. E, Dow Jones endeksi puan seviyesinde S and P beş yüz endeksi beş bin üç yüz dört seviyesinde güçlendirdi. Nasdaq Teknoloji altı bin dokuz yüz yirmi seviyesinde Dolar endeksine bir değinelim isterseniz. Dolar endeksine yüz dört virgül otuz altı seviyeleriyle beraber aslında güne devam ediyor. Sizlerle birlikte zayıflama ve gevşeme diyebiliriz arkadaşlar. Altına bakalım. Ons altın tarafında aslında bir miktar düşüşler yaşansa da yine de gayet güzel ilerliyor gibi görünüyor. iki bin beş dolar seviyesiyle. Bakalım gümüşte günlük bazda yüzde dördün üzerinde bir artış var ve otuz bir virgül yetmiş beş seviyesinde seyrediyor ve otuz iki direncini aştı arkadaşlar. Aslında bir analiz var ve analiz, analizde de aslında gümüşün çok fazla şiştiğine dair bir e, teori söz konusu ve bununla alakalı bir düzeltme gelebileceği ile ilgili bir bilgi var aslında ki gümüş zaten e, çok hemen yani sürekli kademeli olarak yükselen bir e, emtia değil aslında. E, daha çok ya bazı günlerde, bazı dönemlerde alıp başını gitme durumları ama düzeltmeler yakındır gibi görünüyor tarafında arkadaşlar. Bunun yanı sıra kripto para piyasası derseniz market cap tarafına baktığımızda sıfır virgül otuz beş bir değer kaybı söz para kaybı söz konusu. iki nokta elli altı trilyon dolar seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Bu biraz önce girişinde de bahsettiğim gibi M T Gox olayının ardından bu düşüş yaşandı ve bu düşüşler yaşandı ki normalde piyasamız pozitif. Biraz sonra teknik görünüme de değiniyor olacağız. Bunun yanı sıra Bitcoin dominansı elli iki nokta dört seviyesinde ise on sekiz nokta seviyesinde arkadaşlar. Ee, bakalım şimdi korku ve açgözlülüğü söylemedim. O da altmış beş ile e, açgözlülük seviyesinde arkadaşlar. Bitcoin e, fiyatlaması altı yüz on yedi dolar bandında, e, yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde şu anda sıfır nokta on beşlik bir artış yaşansa da yine de günlükte değer kaybını devam ettiriyor. Ama Ethereum'a bakacak olursak günlükte de yüzde beş buçuk üzerinde bir artış, bir e, kazanç söz konusu ve saatlikte de yüzde birin üzerinde bir artış yaşanıyor. Ama bizim olan biraz sonra teknik görünümde de değiniyor olacağız ama dört bin dolar bizim için önemli bir e, direnç noktası. Bir direnç noktası arkadaşlar. Bunun üzerinde kalıcılık sağlaması bir nokta arkadaşlar. E, zaten Ethereum'un yükselmesi de altcoin'leri pozitif etkiliyor ki Ethereum üzerinden üretilen, Ethereum ağından çıkarılan altcoin'lerde önemli e, yükselişler gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Solana'ya bakalım. Solana'da günlük bazda yükseliş devam ettiren bir kripto para birimi altmış dokuz birlikte. Ripple sıfır elli üç seviyesinde, Dogecoin'de e, sıfır on altılar fiyatlanıyor arkadaşlar. Da geçtiğimiz hatta Mayıs ayı içerisinde güzel bir yükseliş, güzel bir ivme kaydetti arkadaşlar ve yatırımcısını sevindirdi diyebiliriz. altı nokta kırk dört seviyesiyle birlikte. Bunun yanı sıra diğer kripto para gözüme çarpan olursa bakın Pepe e, teknik görünüm tarafımızda da var. E, haftalık bazda elli bir nokta yedilik bir artış gerçekleştirmiş. Yani bir yükseliş olduğunu söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Yeni zirveler gerçekleşmeye Pepe tarafı devam ediyor. Bunun diğer kripto para birimleri Hub tarafı artışlar devam ediyor. Aptos'ta Dogwifhat zaten biz bunu tokenomics'ta da içeriğimizde de incelemiştik. E, onda da neredeyse yüzde otuzluk bir haftalık bazı artış arkadaşlar. Bu şekilde aslında para piyasası fiyatlanıyor diyebiliriz sizlere. DAX'la alakalı aslında haber gelişmesi bir şekilde anlatmıştım ama e, detaylarına da bakalım isterseniz. Dediğim gibi bu on dört senesi durumdu. Hacklenme gerçekleşti ve kırk beş milyar dolarlık bugün parayla tabii ki diyorum. beş milyar dolarlık bir çöküş gerçekleşti ve kriptoda önemli bir haberdir bu. E, ve sonrasında aslında düşüş gerçekleşti. E, ve sonrasında aslında bu mahkeme süreci devam ederken hani, e, yatırımcılar işte orada parası olanlar paralarını alabilecek mi vesaire vesaire gibi durumları konuşuyor. Aslında bu fazla coin'in farklı bir adresi aslında geliyor düşüncelerini bizlere e, daha doğrusu ve bu da aslında baskısına neden oldu arkadaşlar. Bakalım toparlama ne zaman gelecek, hangi seviyelerden gelecek. E bir de A B D tarafından Meclisi geçtiğimiz hafta aslında bu haber gelişmesi gelmişti. E, bu Temsilciler Meclisi de Federal Rezerv, Rezerv'in C B D C çıkarmasını, yani dijital para birimi çıkarmasına, e, çıkarmasını yasaklayan bir yasa tasarısını onayladı ama tasarıdan geçip ile alakalı belirsizlikler devam ediyor arkadaşlar. Bunu da size aktarmış olayım ve ilk analize hemen geçelim isterseniz. Bu Ethereum'un onaylanma sürecinin ardından Bitcoin'de yetmiş bin yetmiş dokuz dolar seviyesi gerçekleşti, yaşandı arkadaşlar. Neredeyse yetmiş dolar bandı ama yine de o, e, A T H seviyesi, all time high seviyesine ulaşamadık yetmiş üç dolar seviyelerine. Ardından zaten gelen kar satışlarıyla birlikte tarafında yirmi üç Mayıs tarihinde altmış altı bin üç yüz dolar seviyeleri fiyatlandı arkadaşlar. Sonrasında tekrardan aslında alımlarla beraber de Bitcoin tarafında bugün itibariyle yetmiş bin altı yüz seksen yedi dolar bandı gözlemlendi. Ama bu M T Gox olayının ardından negatif etkilendi arkadaşlar. yüzde birin üzerinde bir değer kaybı yaşandı ve Bitcoin tarafında da altmış yedi dört yüz seksen altı dolar bandı gerçekleşti, fiyatlandı diyebiliriz. dört saatlik zamana bakacak olursak da e, yine yükselişlerin devam ettiğini söyleyebiliriz ama bizim tekrardan bir altmış dokuz dolar seviyelerini görmesi ve sonrasında aslında altmış dokuz dolardan sonra yetmiş bin dolar bizim için direnç bölgesi olarak çalışmaya devam edecek. Sonrasında yine yetmiş iki hatta yetmiş üçleri ve yeni zirveleri görebilelim. Ama piyasanın riskinde biraz daha artış yaşanması gerektiğiyle alakalı bir düşüncem de söz konusu açıkçası. Ethereum'a bakalım isterseniz. Ethereum'a bakmadan önce önümüzdeki hafta bakmak istiyorum neler var diye. Önümüzdeki hafta yurt içinde TÜFE'yi alacağız. Yeni ayın başlangıcıyla beraber arkadaşlar. Bunun yine P M I'lar var. Her ayın başlangıcında P M I'lar gelir lerden. E, Salı günü planları ve personel değişimi oranı var. Çarşamba gününe bakalım. Özel sektör tarım verisi var. P M I'lar var. Perşembe günü Euro bölgesinde faiz kararı var ve Cuma günü de A B D'de tarım verisi var arkadaşlar. Yani A B D tarafındaki e, önümüzdeki hafta tarım dışı istihdam en önemli makroekonomik gelişmelerden bir tanesine odaklanıyor olacağız. Bunun yanı sıra da Ethereum'a bakalım. Bitcoin aslında dört saatlik işlerinde de bizim için önemli olan dört bin dolar seviyelerinin üzerine henüz değil arkadaşlar. Ve hatta bakalım. Ve hatta bu e, Ethereum E T F'i onay sonrasında da ne kadar yükselmiş olsa da yine de e, yaklaşık olarak bin dolarlık bir artış gerçekleştirse de e, yine de dört bin doların aşılması bizim negatif arkadaşlar. dört bin doların aşılması zirvelerin gelmesi gelir. Ama şu an içerisinde yeni zirvelerin gelebileceği umudu henüz yok. Zaten e, all time high seviyesi Ethereum tarafında neredeyse beş bin dolar bandıydı. Şu an içerisinde bu banttan neredeyse bin dolar kadar uzağındayız arkadaşlar. Sizlerle beraber aslında sekiz yüzler ve sonrasında üç yüz altı yüz seviyeler olacaktır ama yüzlerde kesinlikle risk iştahının artabilmesi dört bin doların aşılması şart. E, Solana'ya da bir bakalım istiyorum. Solana tarafında şu an yüz altmış sekiz doksan seviyesinde fiyatlanıyor. Onun da yüz yetmişin üzerinde fiyatlanması demek yüz altı yüz seksen beş seviyelerini tekrardan görebilmemiz anlamına geliyor arkadaşlar. Pepe'ye bakalım. Pepe de gerçekten güzel bir yükseliş. Şuradan bakalım.
Dakika on üç Nisan tarihinde e, sıfırları okumuyorum, dört yüz otuz beşteyken yani muazzam bir yeni seviye, yeni zirveler gerçekleşti ve e, düşüş yönlü baktığımızda aslında yani geri çekilmelerde on beş yirmi seviyeleri bizim beş yüz yirmi seviyeleri bizim bunlara dikkat etmemizde fayda var ama Pepe e, biraz daha su kaldıracak görünüyor arkadaşlar. Tron'a bakalım. Tron'da sert düşüşler yaşanıyor. Hatta bakalım on bir Mayıs tarihinde görmüş olduğu sıfır seviyelerinden şu an içerisinde sıfır virgül on bir seviyelerine doğru geri çekiliyor arkadaşlar. Yaşanıyor. dört saatlik zaman içerisinde de yükselebilmesi, sonuçları görmesi gerekiyor. Tam tersi bir yüz yedileri, yüz beşleri e, görebilecek gibi görünüyor Tron tarafı. Piyasanın biraz daha ihtiyacı var bu noktada arkadaşlar. Evet, bugünlük de bizden bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ama Perşembe günkü yarınki yayınımızda görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.